Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve Kanal Vural diğer sosyal medya hesaplarına hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır tüm kapaklarını sökmüşken performans hava filtresinin nasıl sesi geldiğini soran arkadaşlarımız oluyordu. Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Şu anda arabamız çalışmıyor. Stop halinde. Ben şimdi içeri geçeceğim. Marşa bastığım zaman sesini ve gaz verdiğimdeki sesini duyacaksınız arkadaşlar. Almak isteyen, yaptırmak isteyen arkadaşlar için de bir fikir olur. Şimdi işlemlere geçiyoruz. Çalışırken sesi bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şu anda biraz titreme yapıyor. Sebebi de tripodu, kamerayı motorun üstüne koyduğumdan dolayı bu ses titreme bundan dolayı oluyor. Şimdi hafiften gaz vereceğim. Gaz verince sesini duyacaksınız arkadaşlar. Son şekli bu şekildeydi arkadaşlar. Gaz verirken sesini gördünüz. 2000 devire kadar getirdim ve bıraktım. Yolda giderken bu şekilde ses çıkıyor. Hafiften sılık sesi. Yalnız bu sesi kapak bu şekilde açıkken alabilirsiniz. Kapalı olduğu zaman bu sesi almanız biraz zor. Daha az bir ses geliyor. Hatta ses fazla gelmiyor diyebilirim. Benim amacım zaten düzenli bir şekilde hava akışını sağlamasıydı arabanın. Ondan dolayı ben böyle bir şey tercih ettim. Almak isteyen arkadaşlar videonun altındaki açıklama kısmından bana ulaşıp bilgi alabilirler arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.